Merhaba arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. İyilik versin. Arkadaşlar havalar sıcak olduğu için ben de bugün birkaç gündür şey yapmıyorum ama bir cacık yapayım dedim. Yemek artığı var da. Cacık yapayım dedim. 2 su bardağı süzme yoğurdum var. 2 sarımsağım var, tuz attım. 3 tane şey doğradım. Orta boy salatalık doğradım. Şimdi sarımsağımı ezeceğim. Ezeyim de ondan sonra bir elimde tutuyorum. Şimdi ezdiğim, su karıştırdığım yoğurdumu ilave ediyorum. 2 adet de <clears throat> 2 diş sarımsak ezdim. Tuz ilave etmiştim. Şimdi bu kabımı boşalttım. Zeytinyağından dökeyim. Nanemden de serpeyim. Mis gibi oldu. Harika oldu. Şeyini bozmak istemiyorum.
Genel her zaman güzel olur. Sarımsak girdim içine, harika oluyor. Elimize sağlık, afiyet olsun. Herkesin geçmiş bayramını kutlarım. Sağlık, huzur, mutluluk versin. Gezmeye gidenlere iyi tatiller, başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi günler.